Ben oyun alanları.
Oyuncaklarımızı yıkıyoruz değil mi?
Evet, sancaklarınızı.
Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Evet, sirkeli suyla yıkıyoruz oyuncaklarımızı değil mi? Ama öyle yıkamadan atma onun içine. Yıkamıyorsun şu anda sen. Nasıl yıkıyorduk Burak'cığım? Nasıl yıkıyorduk? Böyle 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 güzelce. Bak böyle.
Bismillah.
Bismillah, evet. Hadi yıka bakalım.
Yıkadım.
Tamam, şimdi onun içine at. Durulansın değil mi?
Başka bir şey var mı?
Evet, yıkamaya devam et.
Tamam, bitti.
Ne yıkadığını da söyle ama. Ne yıkıyorsun şu an? Hangi oyuncağı yıkıyorsun?
Gemi yıkadım.
Hmm.
Söylemeyeyim.
Şu an ne yıkadın?
Gene gemi yıkadım.
Yine gemi mi yıkadın? O ne? Ne yıkadın? Hulk yıkadın ama suyu arkaya akıyor Burak. Burak. Hulk'un suyu akıyor bak. Suyu akıyor. Suyun içine koysana.
Anne bak, hastasını koymuşum.
Hot Wheels'ını koymamış mısın?
Hayır, bu hastasını koymuşum gerçekten.
Burak, bunlar neydi? Bak şimdi bunu bir durulayalım. Buradan çıkartalım. Çünkü hepsi sığmayacak. Bu Hulk değil mi?
Hı hı.
Bekle şöyle yapalım. Cam kapanmasın. Burak, bu neydi? Ne bu? Bu ne?
Bismillah.
Bu ne? Ne bu anneciğim?
Hı. Anne onu, bunu yıkamamıştım.
Yıkamıştın. Durulama suyunun içindeydi. Bunlar ne? Söyle, kovan burada. Ama benimle konuşmuyorsun Burak.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Bu ne? Ne bu?
Hı, domates.
Peki bu ne?
Karpuz.
Peki bu ne? Ne o? Neydi o?
Hmm.
Neydi o? Sen biliyorsun.
Ben brokoli en güçlüsü bu.
Brokoli. Evet, brokoli yediğimiz zaman güçlü oluyoruz değil mi? Çünkü çok faydalı bir sebze değil mi anneciğim? Şimdi ne yıkıyorsun? Ne o? Suyunu iyice aksın, suyu iyice aksın. Yerlere dökülmesin. Burak, o ne? Ne yıkıyorsun şu anda?
Allah, kim kapattı kapıyı? Rüzgar kapattı.
Evet, rüzgar kapattı. Şu an ne yıkıyorsun? Ne yıkadın?
Burak. Ne yıkadığını söylemedin ama.
Bunu yıkıyorum. Bunu yıkıyorum.
Ama o oraya attığın neydi? Suyun içine attığın.
O neydi biliyor musun? Bu otobüs.
Hii! Suyu hep yere aktı Burak.
Otobüs.
Su tamam, içine koysana bak, su akıyor su.
Şimdi bu karpuz.
O karpuz mu? İyi bak, ne o? Portakal.
Portakal.
Karıştırdın değil mi? Başka ne yıkıyorsun?
Bunlar. Bunları yıkadım bir de.
Evet.
Başka köpek balığını ağzını açıyorum.
Aç bakalım.
Ve
Köpek balığının üst dişlerine ne oldu Burak? Kim kim çıkardı onun üst dişlerini?
em,
Kim bozdu onu?
em, ağzını su doldurdu.
Üstünü ıslatma. Bak yerleri çok ıslattın, üstünü ıslatma. Polis arabası. Polis arabası. Ama suları hep yere döküyorsun. Suyu akmasına izin ver biraz. Bekle. Suyu aksın. Ne o? Onu göster bana.
Lamborghini.
Lamborghini mi? <laughs> Evet, şimdi ne yıkıyorsun? Onlar ne? Neydi onun adı? Burak, onun adı ne? Ne onun adı anneciğim? Burak.
Su taşıyacağım.
Ne onun adı? Hii!
Evet. Tamam. Tamam, yıkayacağım, yıkayacağım.
Her yeri su yaptın Burak.